Herkese merhaba. Bugün yukarı tarlamıza geldik. Biliyorsunuz bizim iki tane yerimiz var. Artık aşağı tarla, yukarı tarla diye hitap edebilirim. Bizim burası yaklaşık dört dönüm. İki dönümüne bamya ektik. İki dönümüne biber ektik. Burası bamya. Burası biber. Hem kıl biber, cin biber ektik. Ee, karşı komşum sağ olsun geldi bana yardım etti. Beraber topladık cin biberlerini. Eşim de çitillerin boğazlarını kapattı. Yazın açıyoruz, kışın tamamen kapatıyoruz. Hem gübre döktü, bir de humik asit var. Ee, daha filizleri güçlensin diye humik asit döktü. Bu şekilde de kışa sağlam bir şekilde girmeye hazırlar. Kenarından da tutturmuş. Burası tamamen kıl biberdi. Ee, tek tük var aralarında, görüyorsunuz zaten. Şimdi gideceğim bölgede cin biberleri var. Yaklaşık dört kasa falan topladık. Sağ olsun komşum yardım etti. Toplamış olduğumuz biberlerden, e, yeşillerden turşu yapıyorum. Bu şekilde cin biberlerimiz. Kırmızılar da kurutup pul biber yapıyorum. Muhteşem bir acısı oluyor. Çektiriyoruz. Evet, başlarında var. Ee, artık <laughs> başlarındaki de kalsın. Bayağı topladık çünkü. Şu şekilde göstereyim. Hatta şu büyükmüş, şunu da alabilirim şu şekilde. Evet, bundan sonra yukarı tarlamız bitti. Allah'ın izniyle aşağı tarladan devam edeceğiz. Allah nasip ederse. Şöyle. Herkese teşekkür ederiz. Hayırlı günler.